Düşünüyorum. O yüzden böyle birkaç video denk geldim ve sildim, kapattım. Video gitti ama olsun, belki bulurum. Ama şu an canım yandı kardeşim. Nereden bulacağım yine? İki tane video vardı, birini kapattım. Neyse, bir tane yollasanıza bana. Şu duruyor. <laughs> Abi yani burada o kadar çok hataya, gafa müsait bir ortam ki nasıl o öğretmenler organize ediyor bilemiyorum.
Separate.
Uh-huh. Separate the boys after they started fighting during the basketball game. Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey!
Hey hey hey! Sen ne alaka şimdi çıktın ya, dur.
Hey! Seni duyabiliyorum. Hey, hey! Five. Ball game. Okay. Have you got any questions? One, two, three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. So here, for example.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Oyun oynuyor.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Bir özür hak ettim diyor da çocuk amına koyayım B rush diyor anda.
Allah Allah.
<laughs> Bir tane daha geliyor.
Evet, e, bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan, sana ne, ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu yayınımız kayıt esnasında. Aynı zamanda bu yayını şu an kat- e, belli sebeplerden
Ha idare.
katılam evet katılamayan varsa sonrasında izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta. Ben bunu durdurursam
Diğerleri de orada nasıl yalakalık yapıyor ha.
başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda, öyle mi? Farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Kardeşim mikrofonu kapatsana.
Bak sanki duyuyor amına koyayım, hala mikrofonu kapatsın.
Böyle olmaz ya.
Baba böyle olmaz ya hocam, bu ne terbiyesiz.
Yani madem ders dinlemek istemiyorsan git o zaman yani.
Allah Allah.
Girme.
Uyuz oldum.
Program kendini program kendini otomatik başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaş büyük ihtimalle.
Ama evet, muhtemelen o açık unuttu ama olmaz. Hmm, bir bakın, bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz e, toplantıdan çıkarız ve kendisi belli olur zaten kim olduğu. Onu da bilahare yazmış oluruz.
Hı.
Aynen öyle.
Baştan mı başlamamız gerekiyor?
Presente.
Ya bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya.
Osman Atay. Osman Atay.
Presente.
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 Vallahi güzel gacı da bu.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet be. Amına koyduğum köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Ya siktirin gidin ya. Bu, <laughs> bu derstekinin yanındaki arkadaşı falan mı amına koyayım?
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet be. Amına koyduğum köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari. Cari.
Hocam, you know Turkish, right?
Oh, oh my God, man.
Ah, okay.
You know Turkish, right?
Okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that. Uh,
<laughs> En güzel kaçı da bu diyor.
Cari.
Oğlum dur, yanlış bir şey olmasın lan burada. Dur bekle, ben burayı götüm yemedi. Yabancıysa götüm yemedi. Ne var orada? Oo, iyi ki kapatmışım. Bok bir şey yok. Kucaklamış amına koyayım, memesini öpüyor ya. Nasıl bir şey yok? Tuvalette falan değil oğlum, kucaklamış. Adam süt emiyor, süt. Bir şey yok.
Amına koyayım. Ananı avradını sikeyim.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Of.
Jari.
Çok iyi. Link ya, ne linki ya abi, ne me meraklısınız, milletle dalga geçiyoruz. Diyoruz ki adamlar Tokek'le de Bokek'le de kadın görünce dil çıkartıyor. Link link diyorsunuz ya. Allah Allah. Al link. Oğlum bunu atmak da yasak mı acaba? İnanılmazsınız ya vallahi yani. Merak ettik. <laughs> Oğlum bir şey yok. yüz altmış p'de herif online dersti. Bunlar bu arada öğrenci değil bunlar. Kim oğlum bunlar? Bunlar kocaman adamlar ya. Oğlum bu ders falan değil. Bu hocaların toplantısı falan mı? Ne bu? Kardeşim yaz. iki bin yirmi online ders kazaları küfürleri yaz. Sondaki sahneye yetişti. Toplan politikacı mı onlar? <laughs> Lan politikacıya bak be. Yemin ediyorum siyaset yaptı orada, bak görüyorum şu an. Üretim yaptı, üretim. Süt fabrikası açtı amına koyayım memlekete. Hey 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 prezente. Şş, büyük ihanet var ha. Chat'i aç. Hayır lan açmam. Bu ne? Ya! Bunu ben seçmedim. Bunu kim yol Türk Turkish T V biz neler izle bölüm bunu izlemedik mi lan acaba?